Tam bir Orta Doğu trajedisi, tam bir Orta Doğu oyunu ile karşı karşıyayız. Bir patlama, bir patlama, beş yüz kişi ölüyor ve kimin yaptığı belli değil güya. Yani Amerikan başkanı diyor ki karşı taraf patlattı diyor. Kimisi diyor ki bu bir füze. Kimisi diyor ki hayır bu bir füze değil bomba. Efendim İslami cihat mı yaptı? Efendim e, İsrail mi attı? Bilmem ne mi oldu? Sonuç yahu bir bir yani bir hastane civarına e, sığınmış insanlar. Mutlaka o yani dört yüz küsur deniyordu. Sonra beş yüz, önce beş yüzden sonra dört yüz küsura indi. Daha da fazladır. Korkunç bir şey. Ve bu arada Gazze'de insanlık dışı bir biçimde yani ne su var, ne elektrik var, ne şu var, ne bu var ve e, salgın hastalıklar. Yani bu tamamen bir insanlık suçuna dönmüş e, vaziyette oradaki savaş. Şimdi dünyanın e, tutumuna baktığımızda ben özellikle o açıdan bakıyorum. Dünya inanılmaz bir biçimde e, herhalde bu İslamofobiden de kaynaklanan bir biçimde, yani bu kafa kesen IŞİD'çiler e, falan falan onların yani o kendi güçlerini göstermek için yaptıkları çekimler, infazların e, kayda alınması, yayınlanması filan korkunç bir İslam düşmanlığı yarattı dünyada. Yani bu kadar geri zekalılık, bu kadar vahşetiyle övünmek ve vahşetiyle övünen bir dinin tabii ondan sonra saldırıya uğraması gayet beklenen bir şey. İslamofobi diye bir şey var dünyada. Nereden geliyor İslamofobi? IŞİD'çilerin e, infazlarını kayda alıp yayınlamasından geliyor. O kadar net. Yani vahşetiyle övünen bir bir e, terörle karşı karşıyayız. Şimdi derken tabii İslam ve e, Yahudilik diye görürseniz eğer İsrail ve Hamas, Netanyahu ve Hamas arasındaki savaşı veya Hamas ile Netanyahu arasındaki savaşı dinler arası bir savaş olarak görürseniz ki öyle gördürmeye çalışıyorlar. Hem İslamcılar, siyasal İslamcılar, hem siyasal İslam'a karşı olan karşı İslamcılar, İslamofobiciler. Her iki tarafta birbirini destekleyerek, çünkü vahşet ancak karşısındakini de vahşetini tırmandırarak haklı olabilirsin inancıyla hareket ettiği için İslamcılar da, siyasal İslamcılar, Müslümanlar değil, dikkat edin. Müslümanlar değil. Siyasal İslamcılar ve siyasal İslam'ı bahane ederek İslamofobi yaratanlar bütün dünyada Netanyahu Hamas savaşını ve Hamas Netanyahu savaşını dinler savaşı olarak gösterip İslamofobiden yararlanıp hem Amerika'nın uzantısı olan İsrail'i destekliyorlar. Bütün Avrupa'da ve bütün dünyada e, Hamas destekçisi veya Filistin destekçisi veya işte İslam, siyasal İslam'ı destekleyen gösteriler yasaklanıyor. E, çeşitli şeyler yapılıyor ama vahşet devam ediyor. Ya Amerikalı adam gidiyor bilmem işte Müslüman çocuğu öldürüyor bıçaklayarak falan böyle şeyler. Ama öbür tarafta da bir e, siyasal İslamcı gidiyor Belçika'da adamlara saldırıyor filan. Böyle abuk sabuk korkunç bir şeydi. Ve ve Atatürk Cumhuriyeti, Atatürk Cumhuriyeti kindar, dindar ve kindar, dindar ve kindar gençler yetiştireceğiz diye bu dinler savaşının içine yirmi birinci yüzyılda yeni eleman yetiştiriyor adeta, adeta. Yani bu arada laik eğitim, evrensel eğitim, din eğitimi üzerine kaydırılıyor ve onun adı da konuyor. Dindara hiç itirazım yok. Kindar, kindar.